Efendimiz Aleyhisselam'la ilgili olarak Necm suresinde Estağfirullah ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. O peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi arzusundan, kendi hevasından konuşmaz. Onun konuştukları hep vahiydir. Allah'ın kendisine vahyettiği bilgilerdir. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'a baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselam'a bir Kur'an vahiy gelmektedir. İki, Kur'an-ı Kerim'in dışında Efendimiz Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hak'tan naklen bize haber verdiği hadis-i kutsiler vardır. Üçüncü olarak da ne Kur'an ne hadis-i kutsi olmayıp Efendimiz Aleyhisselam'ın bizzat kendiliğinden, kendi katından beyan buyurduğu, ifade ettiği din hakikatler vardır. Aslında bunların üçü de vahiydir. Efendimiz'e gelen vahiylerdir. Ama bunlar arasında tabii ki bir farkın olduğunu anlayabiliyoruz, görebiliyoruz. Bu noktada ikiye ayırmak mümkün vahyi. Bir, okunan, yani orijinal ifadesiyle el vahyül el metluvvu, okunan vahiy diye dediğimiz vahiy. İkinci olarak da el vahyu gayrul metluvvi, yani okunmayan. Ne demek? Kısaca açmak gerekirse vahiy metluv, Cenab-ı Hak'tan Peygamberimiz Aleyhisselam'a Kur'an vahyi olarak gelen, lafzıyla, manasıyla tam tamına Allah'tan Peygamberimizin kalbine inen ve Efendimizin de onda hiçbir değişiklik yapmadan lafzıyla, manasıyla, fonetiğiyle, seslendirmesiyle, hatta tecvidi ve harflerin çıkışıyla birlikte insanlığa tebliğ ettiği Kur'an-ı Kerim vahyidir. Okunuyor olması bunun okunuşuyla ibadet edilmesinin dolayıdır. Biz namazı kılarken ne yapıyoruz? Namazın bir farzı da kıraattir. Kıraat yaparken de Fatiha'yı zamm-ı sureleri okuyoruz. Ve namaz dışında yine Kur'an-ı Kerim okurken de yine bununla ibadet etmiş oluyoruz. Yani okunuşuyla ibadet edilen, namaz kılınan vahye ve değiştirilmesi mümkün olmayan vahye Kur'an vahyi diyoruz. İkinci olarak okunmayan vahiy ise bu Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadisi kutsi olarak, yani manası Cenab-ı Hak'tan, sözleri Efendimiz'den ama Efendimiz Aleyhisselam'ın Allah Teala şöyle buyurdu diyerek Allah'a izafe ettiği, nispet ettiği sözler. Bir de Efendimiz Aleyhisselam'ın kendi sözleri, biz buna hadis-i nebevi diyoruz. Bunlar da okunuşu ibadet olunmaz ama vahiy kaynaklıdır ve dinin emirleri bunlarla sabit olmuş olur.